Menakıbı Cihar Yari Güzin Dört Halifenin Üstünlükleri Seyyid Eyüp bin Sıddık 15. Menakıb Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kıyamet gününün şiddetini dehşetini beyan ettikten sonra buyurdular ki bu şiddetli anda iki minber getirirler. Her ikisi de kemal-i nur ile münevver, her ikisi halis nurdandır. Birisini arşın sağ tarafına, birisini sol tarafına koyarlar. İki şahs, ikisi de mukarreb melek, ikisi de heybetli ve haşmetli gelirler. O iki minber üzerine otururlar. Ondan sonra, o sağ tarafta, minberde oturan güzel ses ile der ki, Beni bilmeyenler bilsin ki cennetin hazini Rıdvanım. Cennetin makamları, hazineleri, dereceleri benim elimdedir. Sevap işleyenlerin işlerini gören benim. Şimdi emin olun ve bilin. İşte cennetin anahtarları bendedir. Bugün Allahü Subhanehu ve Teala Hazretleri buyurdu. Ya Rıdvan kilitleri Muhammed Mustafa'ya sallallahu teala aleyhi ve sellem teslim et. Ben de ilettim. Resulullah Hazretleri bana buyurdu ki bu kilitleri Ebu Bekre ve Ömer'e teslim et. İkisine benden selam da söyle. Ve hem Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerinden selam söyle. Ve onlara söyle ki cennet kapılarını açınız kendi dostlarınızı gönlünüzün muradı üzerine azapsız cennete götürünüz. Şimdi ben geldim. Kilitleri Ebu Bekre ve Ömer'e teslim ettim. Siz şahit olunuz. Ondan sonra o ikinci melek arşın sol yanındaki minberden yüksek sesle nida eder. Heybetlidir ve haşmetlidir. Ya mahşer halkı! Her kim beni bilirse hoştur. Her kim beni bilmez ise bilsin ki ben cehennem meleği malikim. Azab ehlini ben bilirim. Cehennem derecelerini, tabakalarını, acı yerlerini bilirim. Cinnileri ve Adem oğullarını eğer istesem Arasat meydanından bir elimle tutar alırım. Ben ki bir sayha ile, bağırma ile ve bir helak edici bağırma ile insanların ve cinnilerin başına intikam getiririm. Eğer istesem cehennemin 400 derekesini bir boncuk gibi elimin ayası üzerinde döndürürüm. Eğer istesem ağaçlar yaprağı adedince sahralar kumu adedince olan zincir ve halkaları yılan ve akrepleri bir davet ile cehennemin haviyesinden dışarı çıkarırım. Şimdi size haber vermeye ve söylemeye geldim. İyi bakınız ve dinleyiniz. Bunlar cehennemin kilitleridir. Allahü Teala bana emretti ki cehennemin bütün kilitlerini Muhammed Mustafa'ya vereyim. Ona söyleyeyim ki her kimi ister isen cehennemden geri tut. Ben de geldim, kilitleri teslim ettim. Allahü Tebareke ve Teala'nın emirlerini haber verdim. Muhammed aleyhisselam buyurdu ki, şimdi sen de Allahü Teala şanühü Hazretlerinin emriyle ve benim buyruğum ile cehennemin bu kilitlerini Ebu Bekir ve Ömer'e teslim et ve onlara söyle. Her ikiniz Düşmanlarınızı cehenneme götürünüz. Şimdi ben ki Malikim işte getirdiğim kilitleri Bekr ve Ömer'e teslim ettim. Siz şahit olunuz. Ondan sonra konulan o iki minber üzerine Ridvan ile Malik çıkıp otururlar. Sonra iki minber daha Cemal ve Kemal-i Nur ile münevver oldukları halde getirirler. O iki minberin yanına koyarlar. Birinin sağında ve birinin solunda. Mukarreb ve mutahhar iki şahs, melek gelip, her biri bir minber üzerine çıkıp otururlar. Ondan sonra, o sağ taraftaki minberde oturan, mukarreb melek nida eder ve der ki, Ya mahşer halkı! Ben, Mikailim. İzzet hazinelerine müvekkilim. Minnet zahirelerinin üzerine düşmüşüm. Suların, rüzgarların ve rızkların hazine darı benim. Meşguliyetlerin, işlerin, fetihlerin ve nusretlerin koruyucusu benim. Allahü Teala Şanıhu, Kevser havzının kaynağını, suyunun dolup boşalmasını, dağıtım ve tutumunu bundan önce benim emrime vermişti. Bugün bana buyurdu ki, biz o nesneyi sana vermiş idik. Bizim emrimiz ile benim has Resulüm Muhammed Mustafa'ya sallallahu teala aleyhi ve sellem teslim et. Bugün Kevser havzında cari olan her şey Resulün sallallahu teala aleyhi ve sellem muradı ve rızası ile cari olacaktır. Ben vardım, bu hükmü ve bu işi Hazreti Mustafa'ya teslim ettim. Muhammed Mustafa Hazretleri bu işi Osman Ezin Nureyn Hazretlerine verdi. Kendi dostlarını ve Ebu Bekr, Ömer ve Ali'nin radıyallahu teâlâ dostlarını havzın şarabından içirerek kandırsın o cihar yarın düşmanlarını havzı kevserden mahrum edip geri döndürür. Sonra arşın sol tarafında olan minberdeki melek nida eder. Ya mahşer halkı, İşte cümle meleklerin büyüğü olan ruh benim, vilayetin fahri ve memleketin zeyni, cümle meleklerin beraberi benimki, benim ki benim şanımda gelmiştir. Allahü Teala Hazretleri Nebe Suresi 38. ayeti kerimesinde mealen Kıyamet günü ruh ve melekler saf olup dururlar buyurdu. Şimdi bakın ve görün ki sırattan geçmek beratı benim elimdedir. Görün ki Allahü Teala şanühü bundan evvel beni sırat yolcularının gözeticisi etmişti. Hiç kimse benim icazetim olmayınca sırattan geçemez. Bugün Allahü Subhanehu ve Teala bana buyurdu ki, var bu cevazı Muhammed Mustafa'ya ver. Ben de vardım. Bu cevazı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine teslim ettim. Muhammed aleyhisselam bana buyurdu ki, sen bu cevazı Ali Yülmürteda'ya teslim et. Bugün Ali Yülmürteda kendi dostlarını ve Ebu Bekr, Ömer ve Osman'ın dostlarını selametle sırattan geçirsin. Düşmanlarını tepe aşağı cehenneme yollasın. 16. menakıb. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Oturunca sağ tarafına Ebu Bekir Sıddık, sol tarafına Ömerül Faruk, karşı tarafına Osman Zin arka tarafına Ali Yül Mürteda, radıyallahu teala anhum otururdu. Ebu Bekir Sıddık, radıyallahu teala an, Muhammed Mustafa, sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin sağ tarafında oturmasının sebebi Ondan dolayıdır ki bu ümmette Ebu Bekir'den daha merhametli kimse olmamıştır. Cennet rahmet sarayıdır. Cennet sağ taraftadır. Vakıa suresi 27. ayeti kelimede mealen defteri sağ taraftan verilenler ne mutlu o eshabı yemine sağcılara buyuruldu. 28. ayeti kelimede mealen Eshab-ı yemine, cennette ne ikramlar olacaktır. Onlar, dikeni olmayan, meyvesi çok olan sedir ağaçlarının altında olurlar, buyuruldu. Ebubekr, Bekr, radıyallahu teâlâ hazretlerinin sağ tarafta oturması bundan dolayıdır. Ömerül Faruk, radıyallahu teâlâ an, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin sol tarafında oturması ondan dolayıdır ki iblis lâin, her kavmin arasına sol taraftan gelir. Yani iblisin yolu sol taraftan idi. Ömer radıyallahu teala şeytanın yolu üzerine oturmuş olurdu. Alem yaratılalıdan beri şeytan kimseden Hazret Ömer'den korktuğu gibi korkmazdı. Hangi evde Hazret Ömer olur ise şeytan oraya giremezdi. Bir evde şeytan olduğu zaman Hazret Ömer o eve girdiği gibi iblis firar ederdi. Daima Ömer, radıyallahu teala an, toplantılarda ve meclislerde Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin sol tarafında otururdu. Ta ki, iblis o yoldan kavmin arasına gelmesin diye. Osman-ı Zinnureyn, radıyallahu teâlâ an, sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem hazretlerinin, önünde oturmasının, pek büyük faideleri var idi. Zira Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem meclisi dervişlerin ve gayrilerin ve yetimlerin ümitgahlarıydı bir arzusu derdi olanların çare bulacakları yer idi her vakitte her saatte gün olurdu ki on kere fakirler ve dilek ve rica sahipleri ihtiyaçları için bu meclise gelirlerdi kendilerine gerekli olan önemli şeyleri o hazretten talep ederlerdi Osman radıyallahu teâlâ onların en zengini ve en cömerdiydi. Dinar dizileri ve dirhem keseleri önünde konulmuş idi. Elbiseleri ve dürlü dürlü hediyeleri hizmetçileri tutup dururdu. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri kalb ile cümlenin en zenginiydi. Lakin beden ile derviş idi. İstek sahipleri gelirler, muratlarını ve maksatlarını ve arzularını talep ederlerdi. Hazreti Osman kalkar, o meclisin hakkını ve o hazretin hakkını kendi malından eda ederdi. Ali Yülmürteda, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin Mübarek arka tarafında oturmasının sebebi şu idi. Böyle bir mecliste onun gibi büyük ve iftihar edilen böyle bir rehber ve peygamber düşmansız olmazdı ve kıskananları inatçıları olacaktı bu düşman ve hasit ve muannitler inatçılar hile ve zarar etmeye gelecekleri zaman çok defa arka taraftan gelirler ali radıyallahu teala onun için muhafız ve gözcü bekçiydi Gerçi hakiki muhafız ve koruyucu Allahü Teala Hazretleridir. Lakin zahiren sebebe yapışarak arkada otururdu. Eğer bir düşman gelip çirkin bir hareket etseydi, Allah'ın aslanı o kimsenin başını Zülfikar adındaki kılıcıyla keserdi.